Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babaannemin bahçesine geldik. Kuzenimle yani Miraç Ege.
Evet, bir bakalım bakalım ağaçlarına Selin'cim.
Babaannemin burası dedem öldüğü için ama yine dedemin oluyor.
Dedeğin de mi oluyor burası?
Evet. Hadi gel.
Ne yapıyorsunuz burada?
Oturuyoruz.
Ne yapıyorsun Miraç?
İyi.
Oturdun mu Selin?
Evet.
Oturdum bakalım. Uzanıyor musunuz? Keyif mi yapıyorsunuz?
Arkadaşlar şimdi birazdan biz e, e, şey yapacağız. Köpeğe bakacağız.
Köpeklere mi bakacağız?
Evet. Hatta şimdi bakalım. Gel Miraç.
Hadi bakalım. Giyin ayakkabılarını.
Selim ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun Selin? Köpekleri mi seviyorsun?
Hayır sevemem.
Sevemez misin? Bakalım bir köpeklere. İki taneymiş Selin. Ne yaptın?
Kovdum.
Kovdun mu? Gittiler mi? Bence acıkmışlar Selin. Bak ağızlarını açıyorlar, ağızlarını açıyorlar.
Bak bak şimdi yapacağım ben.
Ne yapacaksın? Seni gidi seni. Köpekleri mi kandırıyorsun?
Evet. Tek köpekleri kan. Geliyor bak bu. Bu geri geliyor. Açayım mı?
Bence açma, gelirler.
Bizi berbat ederler.
Biraz açmışsın Selin'cim, kapat istersen kapıyı.
Gelemez.
Korkuyor musun sen?
Kaan. Yalıyor birbirlerini. Anne bir de. Anne. Onu da ben atayım.
Şu çok yedi çünkü küçüğü verdim ona.
Kaptılar hemen. Çok mu acıktınız siz?
Hadi.
Gittiler.
Ege ver bakayım.
Oo, nasıl kapıyorlar?
Versene ben.
Bir dur Selim, bir dur.
Ben de alayım içinden.
At bakalım. Baya, bayağı köpek varmış çocuklar.
Selim bir dur.
Evet. Ben ekmek atıyorum. Ekmek yer mi? Ege.
Ekmek de yer, at Selin'cim.
Ne yapıyorsun lan? Karnın mı ağrıdı?
Deve. Deve.
Şu az yedi bak.
Deve.
Hangisi?
Deve. Cüce.
Selim bir dur.
Cüce diyorum oğlum, daha yanmadım.
Selin kaptı. Hangisi kaptı?
Bilmiyorum ki. Böyle yapıyorlar.
Nasıl yapıyorlar? Bir daha göster bir Selin.
Gelin poşette mi atalım? Poşette mi atalım?
Selin'cim bir göster nasıl yapıyorlar.
Beni böyle yapacağım işte. Deve, cüce.
Bitti.
Bitti. Bu kadar. Hadi görüşürüz.
İyi lan.
Kaç tane köpek var Selin?
Elle gösterme bak.
Parmağını çok yaklaştırma anneciğim.
Sosis sanar yer var. Selim gel.
Seni yoracağım böyle. Cüce.
Dokuz.
Dokuz tane o kadar fazla mıymış?
Hemen.
Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Söyle.
Cüce. Deve. Cüce. Deve. Miraç sen niye tam oturamıyorsun?
Atıyor mu?
Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Hızlanıyoruz. Cüce. Deve. Deve. Cüce.
Ya şunlar şeyde kız.
Cüce. <laughs> Miraç yandı.
Ben kaldım.
Tamam, deve.
Getir kızım şunu da koyayım, bardak kırılmış elim.
Cüce. Deve. Deve.
Elif ekmekleri de topla oradan.
Cüce. Cüce. Yandı. <laughs>
İkiniz de yandınız mı çocuklar?
Hadi bir daha.
Bir daha tekrar mı yapacaksınız?
Hı.
Bir, iki, üç. Deve. Cüce. Eğil lan biraz.
Miraç işini biliyor.
Deve. Göbeğinden eğilemiyor ki. Cüce. Cüce.
Cüce.
Deve.
Çabuk ama düz.
Deve. Senin yandın. Miraç kazandı.
Bak şuradan keseyim.
Hadi hadi.
Şuradan keseyim ben diyor.
İkinci tur Miraç gel.
Şuradan mı keseyim ne?
Tamam hadi bu son.
Su.
Hadi.
Su diyor bak.
Hadi bakalım bir daha oynuyoruz son.
Bir, iki, üç.
Hadi.
Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Ben sizi biraz yorayım. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. De Deve demedim ki, ikiniz de yandınız. İkiniz de kaybettiniz.
Hayır hayır daha devam bu.
Ama olmaz, siz böyle yapıyorsunuz, yine kalkıyorsunuz.
Tamam hadi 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 söyle, ben kaldım.
Tamam, deve.
Miraç şu anda.
O zaman sen kaldıysan sen kazandın. Ama ikiniz de birlikte aynı anda yandınız. Olmaz. Ha tekrar bu son.
Kazandım.
Tam bu son.
Ben kazandım. Tamam.
Bu, bunu kazanan tamam mı? Şampiyon olmuş oldu. Cüce. Deve. Cüce. Cüce.
Bu son tur olsun.
Miraç kazandı.
Bu son tur.
Hayır.
İki, ne bu son tur. Bu son son son. Üç sıfır. Son son son.
Tamam hadi gel.
Miraç gene şampiyon olan kazanıyor.
Hadi lan deve gel buraya.
Şampuan. Tamam, gene şampuan.
Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Selin yandı. Selin gene yandın.
Dört oldu. Dört oldu.
Aferin lan Miraç.
Dört oldu.
Koca göbeğini yendin lan. Aferin sana.
Bu son tur. Yemin ediyorum bu son tur. Yemin ediyorum.
Kızım Miraç tam eğilemiyor ki göbeklerden.
Ya yemin ediyorum bu son tur. Miraç gel.
Oo.
Ha bu son tur. Hadi.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Cüce. Deve. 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 Cüce. Deve.
Ya.
Yandın.
Ya hayır ya.
<laughs> Tamam, bu sefer Selin kazandı.
Ya oğlum saymadı ya.
Oğlum. Kazandı. Oğlum kazan. Cüce. Yandın, yandın. İki saat sonra, iki saat sonra eğiliyor.
Ya. Ya.
Dört iki. Gel. Beş olan şampiyon olmuş oluyor. Gel. Miraç, Miraç senin bir sayın kaldı.
Son son tur yapıyoruz Miraç gel.
Senin senin üç sayın var ama. Senin çok.
Bana bir taktik ver.
Miraç, Miraç kazandığı zaman şampiyon oluyor. Hadi Miraç.
Baba şimdi ben yapayım.
Ege çekilir misin be?
Ben ben yapayım. Baba bir tek ben yapayım.
Olmaz. Ege, Miraç hadi.
Ne yaptın Ege?
Miraç senin bir sayın kaldı, tamam mı? Selin senin üç sayın. Eğer Miraç kazanırsa şampiyon Miraç oluyor. beş olan kazanıyor çünkü. Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Tamam, dört üç oldu. Evet. Öyle yok bak, koşmak şey yapmak yok.
Dört üç dört dört olacak biraz.
Bilemezsin. Belki beş üç Miraç sence yenecek, şampiyon olacak.
<laughs> Tamam, bu son tur mu?
Hadi dön önünü, dön, dön önünü, dön önünü.
Biraz dolu çıktı.
bir, iki, üç. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve.
Cüce. Cüce. Deve. İkiniz de yandınız.
Ya hayır hayır ya ben.
Evet.
Tamam, eşit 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 oldu şimdi.
Dur dur dört dört oldu ya.
Beş dört oluyor.
De
Amca herkese bir puan ver.
Dört dört.
deve deve dedim. Hayır, ben herkese puan verin.
Dört dört.
Hayır. O da kaybetti, sen de kaybettin. Deve. Cüce. Deve. Oğlum göbeğini tam eğilemiyorum bile lan. Bir de ağlıyorsun. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. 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 Deve. Cüce. Deve.
Kaç saniye kaldı?
Cüce. Deve. Cüce. Cüce. <laughs> Sen de yandın.
Dört dört.
Şşt, ağaca bak.
Ağacı yıkılacak.
Sen de yandın. Sen, sen de kalktın.
Hayır ben kaybederim. O zaman yineden dört üç.
Kalktın. Tamam, dört yüz zaten.
Oğlum cınlıyor da bunu niye kırıyor?
Sen de yandın kızım, sen de yaptın aynısını. Haksızlık yok.
Hayır ben ben ne yaptın yaptın böyle mi yaptın ya?
Sen de böyle yaptın ama. O da aynı yaptı. Evet. O da yaptı, o da yaptı.
Böyle mi durmamız lazım?
Oğlum hakem benim lan, sen ona karışma. Sen geç, beraber ediyorum ya. Geç. Daha dört üç durum hala.
Yeneceğim ama yeneceğim. Beş olacağım.
Tamam geç. Geç lan, ağlama.
Şu oyun bitseydi.
Deve. İkiniz de.
Aa yok Selin Selin.
Evet, Selin yandı. Çak çak çak.
Peki.
Çak. Şampiyon Miraç.
Sayılmadı, sayılmadı.
Hayır, oturdun, kaybettin.
Hayır sayılmadı, sayılmadı.
Sayıldı söz. O sayılmadı, bu sayılmadı.
Sayılmadı. Daha yeni başlamıştı.
Tabii canım olur.
Demet diyeceğiz abi, sayılmadı. Sayılmadı.
Zaten deve dedim, oturdun.
Hayır.
Ben, ben zaten deve dedim, sen oturdun.
Ya ben de beş olayım.
Miraç da oturur gibi oldu ama son anda döndü. <laughs>
Bir daha oynayalım. Şimdi başka bir oyun.
O zaten cüce dedim mi şey deve dedim mi o kazanıyor zaten, cüce dedim mi eğilemiyor göbekten.
Şimdi bana yap bakalım, ben dört olayım.
Yani cüce, deve, deve. <laughs> Yandın.